Selam, selam herkes. Şimdi videomuza başladık. Bir motor oyunu oynayacağız. Her zamanki gibi bir. Neyse, devam edelim biz. Şimdi sonsuzda oynayacağım bir kere. Ondan sonra görevlerimizi falan tamamlayalım. İlk önce bu arada bugün video atamadım. Neden derseniz çünkü telefonumu şarja takmayı unutmuşum. O yüzden video atmayı unuttum bir de. O yüzden şimdi çekiyorum. Bir de yarın daha fazla çekeceğim. 2 tane falan çekeceğim yarın. 17 dakikalık. Allah! Orada plana baksaydım iyi olacaktı ya. Ama neyse. Tamam neyse dur. Görevlerimize bakalım. Mesela ileri diyelim. Neymiş bu? Ben de bilmiyorum. Şu an öyle tıkladım. Ya bitişe zamanında ulaşmıyor. Hiç sevmiyorum ya ben bunu. Neyse yapalım. Zaten kolay. Dedikten sonra ben. Neyse düşmeyeyim. Çarpmayayım bana yeter. Zaten az kalmış. Şöyle. Hemen. Zaten bu oyun biraz kolay. Görev olarak falan her şey olarak. Allah çarpıyordum. Neyse devam edelim. İkinci bayrağımızı da geçeceğiz. Neyse geçtik. Ya bunlar önümde duruyor ya. Ya Rabbi diyorum. Neden? Neden? Neden ben? Neyse bu video 17 dakikalık olabilir belki. Biraz sesli konuşmaya çalışıyorum. Çünkü kulaklığımı da bulamadım. Neyse devam edelim. Zaten bu da son. Şöyle yavaşlayalım hatta. <laughs> Neyse. Komik mi? Evet. Neyse tamam geçelim. Ondan sonra diğer şeyimizde de yapalım. Hele şükür ya. Kaç şuradan beri sonunda bir güneş ışığı. Sonunda. Sonunda neyse. Şimdi şu ikisine geçelim iki bayrağımızda. Hemen şöyle. Ya gitmiyor ki bu. Ay, şuradan Allah. Ben bunu aslında iyi oynarım da nedense bir böyle bununla iyi oynayamıyorum. Çünkü bu çok kayıyor gibi böyle. Olması gereken gibi. Tamam neyse devam edelim. Gaza geldim biraz. Şimdi devam ediyoruz. İkinci bayrağımızı da şimdi geçeriz zaten. Dediğim gibi kolay, kolay bir oyun bence. Benim için kolay. Neyse.
Bu arada motor sürmeyi istiyorum ama biraz da korkuyorum yani düşerim falan diye. Tabii büyüyünce ya. Yok şimdi. Arada büyük bir farkla geçtik. Neyse. Öf, yine mi reklam ya? Şu reklamları da hiç sevmiyorum. Neyse devam edelim. Görev tamamlandı. 9. seviye falan işte. Mi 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 may may may. Bakalım yeni motor alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz ama ben şu an almak istemiyorum. Ya da sizinle beraber bu tur bu oyunda 30.000 yapmaya çalışacağız. Rekorumu yani şeyimiz o. Neyse başlayalım. İleri diyelim. Neyse biz alalım en iyisi, ondan sonra başka bir bölüm belki çekersen bunu o zaman yaparız. Belki yakınsa 30 bine. Neyse bununla oynayalım şimdi. Bakalım. Şimdi şöyle. O bu kaç yapıyor ya acaba? Bir şey diyeceğim, bu 1500 çok az. Zaten benzine kaç veriyorum, verdiği paraya bak ya. Ben bir de canıma tehlikeye atıyorum burada. Neyse devam edelim. Hop şöyle biraz şekil şukul. Allah. Şekil şukulun sonu. Oha, oradan nasıl geçtim ben? Neyse. Ay. Neyse ben dümdüz gideyim yolumda ya. Dedikten 2 saniye sonra ben. Neyse hadi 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 hadi. Ha tamam geçtik. 21 saniyemiz oldu, iyi. Bu arada ben bunların hepsini geçerim ama nedense çok bitişik koymuşlar ya. Gerek yok. 30 saniye verip çok aralıklı koysalardı ben geçerdim. Bence daha iyi olurdu ama neyse bu da iyi. Daha çok süre daha iyi. Neyse devam edelim. Zaten bir saniyemiz falan kalmıştı. Şu ne ya? Bu ne diyordum? Demez olaydım. Neyse devam edelim. Zaten belki geçemeyeceğim çünkü bir kere çarptım. Zaten bir kere çarptıktan sonra bir daha da geri dönemiyorum. Neyse. Bir de çarptıktan sonra süreni de alıyor bir iki saniye daha. Hatta bir 3 saniye falan alıyor sürenden ama neyse. Ben geçerim. Hop. Geçemem. <laughs> Ben oradan geçerim sanmıştım ya. Neyse devam edelim. Şöyle. Oh, 6 saniyem kalmış ve geçeceğim yer. Yok, ben burada şey harcamak zorundayım. Şunu harcayacağım. Allah! Geçtim, tamam. Tamam, geçtim. Şimdi şu reklamı atlayalım artık, yeter. Neyse devam edelim. 10. levele çok az kaldı. 10. level şimdi olacak. İnşallah oluruz. Şöyle. Şu an yaya umurumda değil. Bir teyze arabadan inse onu da şöyle motora alır götürürüm. Değil mi? Teyze beni motordan itiyor böyle. Böyle artistik hareketler falan yapıyor değil mi böyle? Allah. Bazen çok şanslı oluyorum ama bazen de hiç şanslı olmuyorum. Dümdüz var. Daracık yerden şöyle geçiyorum. Kocaman yerde, dümdüz yerde, bomboş yerde takılıyorum, düşüyorum. Arkadaş bu ne ya? Neyse devam edelim. Neyse. Neyse neyse neyse. Şöyle. Bakalım bir videoda neyse demeden durabilecek miyim? <laughs> Gerçekten onu yapmayı deneyeceğim ya. Şu an o yasaklı kelimeyi diyesim gelmişti. Çarpacağım değil mi? Evet. Bu arada ben frene basmıyorum nedense. Ben de bilmiyorum. Frene basasım gelmiyor. Ama zaten şimdi şeyi geçecekmişiz. Tamam. 21 saniyemiz tekrar. Oo, 44 saniye mi? Ne? Onun için mi? Çok. Fazla verdiler bana. Abim 20 saniyesini al onun. 20 saniye değil, hatta bana 10 saniye yeter. Neyse devam edelim. Şöyle. Allah. Orada araba mı vardı ya? <laughs> He, hemen usta şoförcülüğümü kullanıp, bak bir usta şoförcü ne yapar biliyor musun? De, mesela çarptı diyelim bir motorcu böyle. Yani bir araba bir motor çarptı diyelim, der ki, yani demesi gereken şudur. Pardon ya, görmedim sizi. Size yardım edebilir miyim filan der. Ama işte yaptı. Ben çarpmadım, geldi o bana vurdu, kaçtı gitti.
Denilen, gerçekten denilen bu ya. Neyse, ileri yok. Bir şuna bakalım arkadaşlar, alabilecek miyiz? Aldım. Helal. Akşamda oynayalım. Bakalım nasılmış. Aa, akşam güzelmiş. Ama yağmurlu olmadığı sürece. Ben bir keresinde bunu almıştım. Bir keresinde de 3 kere falan, neyse. Ben bir almıştım onu. Ya neyse dedim ya. Diyordum az kalsın yine. Üf, demeden duramıyorum ki ya. Neyse tamam diyeceğim. Neyse işte. Ben bir keresinde onu almıştım. Ondan sonra yağmur yağıyor. Ben de sandım bu yağmurlu bir şey. Ondan sonra ben bunu kaç yıl boyunca yağmurlu bir şey sandım. Gerçekten mi ya? Ya bir oyun beni bu kadar kandırabilir mi ya? Kandırdı beni oyun. Kandırdı. Neyse şöyle böyle öyle Allah. Geçtik geçtik geçtik. Tamam geçtik. Kolay buralar ya dedikten sonra ben ne 3 tane veririm. Evet. Ben bu adamı izlemek istemiyorum. Umurumda değil. Git ASMR videosunda çek o adamın saçını ya. Bana ne ya? Ben adamın kepekli saçını niye görmek zorundayım? Arkadaş neyse. Devam edelim. Şöyle. Vay. Vay. Ne? Ay Allah. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç diyordum, olmadı. Şimdi arkadaşlar görevlerimizi bir devam edelim mi? Bence devam edelim. Bu arada çift yönü satın alayım mı? Diyecektim, alamam zaten. Neyse oynayalım biz bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Eyzu Bismillahirrahmanirrahim. Ha tamam, yolmuş. <laughs> Arabalar var bari. Bari o bari bari. Bu arada şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. Kaç videodan beri ne diyeceğimi düşünüyorum. Çünkü diyeceğim bir şey kalmadı ama ben konuşuyorum yine.
Mesela illa bir videomda daha anlatacağım ben bunu ama 25 kez ben bu anıyı anlatırım birkaç videoda. Neyse ben şimdi böyle nasıl denilir? Ben şimdi böyle arkadaşlarım yani böyle nasıl denilir şimdi? Ha, arkadaşlarım bir tane arkadaşımın evindeyim. Böyle ama çok yakın, tamam mı şimdi böyle. Neyse ben böyle dedi ki gel hemen gideriz falan dedi. Ben de tamam dedim filan. Annesi de dedi ki bunu yiyin öyle gidin dedi. Tamam dedim, ben de ne olduğunu bilmiyorum ki. Neyse annesi de avokado kesiyormuş. Hayır biz ne bilelim avokadonun çekirdekli olduğunu. Ondan sonra nasıl denilir? Ondan sonra böyle içeride böyle bir kırılma sesi geldi. Ama nasıl bir plastik kırılması. Neyse biz de içeriye koşarken baktık çekirdekte o bıçağın şeyi var ya, keskin ucu. Orası kalmış. Annesinin elinde de o plastik yeri kalmış. Biz avokadoya bakıyoruz, annesi bize bakıyor. Biz avokadoya bakıyoruz, annesi bize bakıyor. Öyle bir döngüydü. Ondan sonra ben hemen oradan uzaklaştım. Ben bunları tanımıyorum. Bir insan bu kadar fakir olabilir mi ya? Hayır, bir insan nasıl avokadonun çekirdekli olduğunu bilemez ya. Neyse devam edelim. Bu arada bir 3 dakika sonra falan bitireceğim videoyu. Çünkü yarın da çekeceğim zaten. Ben niye oraya geçemedim diyordum. Evet, evet. Çok güzel. İnanılmaz güzel. Çok güzel bir oyun. Kesin oyun da böyledir. Kesinlikle tavsiye ederim. Oyun da böyledir. Anladım. Tamam. Tamam. Tamam, aynen aynen. He. Aynen oynayalım. Şimdi ne yapıyoruz? 20 aracı. Ha desene. Ben de dümdüz gidiyorum. Ben sanıyorum bitişe gitme oyunu. Neyse. Biz 20 kez bir sollayacakmışız. Yeni öğrendim ben bunu. Neyse. Konuşurken yapması zor ama neyse. Şimdi benim konuşurken dikkatim dağıldığı için bilmiyorum yapabilecek miyim, yapamayacağım. 15 tane falan mı kaldı? Ha iyi, 12 ya.
Ama işte süre. Ben de sanıyorum yarım saattir. Ben de bitiş zamanında ulaş sanıyorum ya. <gasps> Allah! Ben çıkmadım, o çıktı. Hemen suçu birisine atmaca. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Şöyle. 10 saniye kaldı ya. 9, 8, 7, 6 ya. He, verdim. Ne? 3 dakikaya mı verdim ben ona o parayı? Geri isterim paramı. Geri. Adoslar yetişin. Param yandı. Adoslar. Neyse, devam edelim. Devam edemeyiz. Tam bir dakika sonra videoyu bitireceğim. Çarpınca video biter. 20 aracı. Gerçekten mi ya? Hayır, şimdi bir de burada nasıl yani çarpacağım falan. Ben burada kesin çarpacağım da. Araba çıkmıyor ki. Bir saatte önüme. Hop 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 3 3, tamam, devam 3. Hadi ya. 3 2 1 0. Evet arkadaşlar, tam 11. seviyeye gelerek bunu da arkadaşlar alabilir miyiz bir bakalım. Bir bakalım. Alamıyoruz ama belki başka bir videomda bunu çekersem bakarız. Belki alabiliriz. Arkadaşlar sadece diyebileceğim şey şu. Kısa ve öz, bay bay.